Ortak sırlardan başlıyorum. Yarınlar kadınların. Gelecek bizim, gelecek sizin. Bunu böyle laf olsun diye söylemiyorum. Bakın Harvard Business Review'da yayınlanmış liderlik yetkinlikleri ilgili son ve en geçerli araştırmalardan bir tanesi 16 temel yetkinliği sorgulamış. Bunların 12'sinde kadınlar uzak ara önde. Kalanlarında da hemen hemen eşit ya da çok az farklı geride. Gelecek bizim. Kadınların temel yetenekleri iletişim, işbirliği, ekip çalışması, empati kurma, merhamet, başkalarına öğretme ve benzeri bütün yetenekler bizim doğamızda var. Üstelik dünya bu anlamda değişiyor ve gelişiyor. Gelişen büyüyen sektörlere bakın. Yine büyüme oranı sanayi sektörünün ya da fiziksel iş gücü gerektiren sektörlerin çok önünde giden sektörlerden bahsediyorum. Global ekonomide ve ülke ekonomilerinde. Sağlık gibi, eğitim gibi, hizmet sektörleri gibi bunlar da kadın egemen sektörler. Peki gelen yeni nesle bakalım. Yani mezunların profiline. Mezunlara baktığımızda bugün global dünyada üniversite mezunlarının %58'i kadın. Olağanüstü bir dinamikten bahsediyorum. Zaman bizim zamanımız. İlk sırrımız yarınlar kadınların, yarınlar bizim. Zaman bizim zamanımız dedim de zemin bizim zeminimiz diyemedim. Çünkü zeminde hakikaten çağlardan beri gelen bir eşitsizlik ve dengesizlik var. Beslenmeden başlayan, ardından eğitim, istihdam, ücretlendirme, her türlü fırsatta bir şekilde kadının geri kaldığı bir düzen var. Bu düzende ikinci sırrıma geçiyorum. Kutsal varlık egosuna kendimi kaptırmadım. Bu kutsal varlık egosu aslında bu düzeni besleyen ego. Yani kadını alıp şöyle yüksek yüksek tepelere koyup sen kutsalsın, annesin, meleksin, osun busun deyip yavaş yavaş hayattan kenara çekip ona biçilmiş, daha benimsetilmiş davranış biçimlerine yönlendiren bir düzen var. O ego öyle bir besleniyor ki kutsalız, yükseğiz, epeyce de sağlam bir yerdeyiz. Bir türlü inip o hayata karışamıyoruz. Bir türlü inip hayata karışamadıkça nüfusun yarısında erkek yarısı kadınken her şeyde geri kalıyoruz. Eğitimde geri kalıyoruz, beslenmede geri kalıyoruz, daha çok ölüyoruz, daha çok hastalanıyoruz, daha çok şiddet görüyoruz. Her şeyde geri kalıyoruz. Zemin bizim zeminimiz değil.
Ama kutsal varlık egolarına yenilmeden varlık mottomuzu, yani benim kendi yaptığım gibi belki sizler de kendinize mottolar bulup çağdaş yaşamın peşinden giderseniz, bu hayatı gerçekten paylaşılacak bir ortaklık haline getirirseniz, işte o zaman hem eğitimde hem fark yaratmada hem burada hikayeler yaratmada hem birbirimizin elini tutmakta çok ilerilere gideceğiz. Yavaş yavaş kendi sırlarıma geleyim. İllüzyon değil, vizyon sahibi oldum. Bu laf bana ait değil, Rahmi Koç'a ait. Rahmi Bey der ki, illüzyon değil, vizyon sahibi olun. Yani yüksek hedefleriniz olsun, hayalleriniz olsun. Ama bu hayaller bir şekilde kendi gerçekliğinizden, kapasitenizden, olanaklarınızdan beslensin. Yani öyle anormal bir şeyler yapmayın. Fakat dinamik, esnek hayaller kurun, hedefler koyun, çıtayı hep yükseğe koyun. Ondan sonra o yükseklik içinde de olanı tanıyın, kendinizi tanıyın, varlıklarınızı, zenginliğinizi bilin, eksiğinizi geliştirin ve bir şekilde onları hayata geçirerek yolunuza devam edin. Bunun için insanın kendini biraz tanıması lazım. O tanımakta da yine İshak Alaton'un hoş bir metaforu vardır, onu kullanırım. Der ki İshak Bey, aynanın karşısına geçin, şöyle kendinize baka baka, sesli sesli, rahatsız edici bütün soruları sorun. Ben kimim? Nasıl biriyim? Özelliklerim ne? Zenginliğim ne? Zaafım ne? Neyi yapmaktan hoşlanıyorum? Ne yaratınca fark yaratıyorum? Nerede kendimi daha iyi ifade ediyorum? Bunları bilmesi lazım insanın. O bilanço çıktığı zaman, o zaman o hayale, o hedefe uçarken nereye gitmeniz ve nasıl gitmeniz konusunda daha yere basan, daha sizi taşıyacak planlar yapabiliyorsunuz. Geçenlerde liseden bir arkadaşımla karşılaştım. O zaman bana şunu hatırlattı. Üniversite zamanında mektuplaşırdık dedi. Bizim zamanımızda bugünkü teknolojik olanaklar yok. Biz düz düz mektup yazardık. Mektuplarında ben ona hayallerimden ve hedeflerimden bahsedermişim. Aynı anda ikimiz de ODTÜ'de öğrenciyiz. Çok şaşırırdım. Kendimi toy ve daha çocuk hissederdim. Senin böyle hayallerin, bilinçli hedeflerin olması beni her zaman hayrete düşürürdü dedi. Farkında bile değildim ama sonradan düşündüm ki yaşamımın her noktasında ben hep bir yere uçmak, hep bir şeyi gerçeklemek, hep bir yüksek çıtaya ulaşmak üzere çalıştım. Bütün bunları yaparken aklımdan çıkarmadığım bir küçük sır daha var. Bu da ne yaptığım değil, ne söylediğim değil, nasıl söylediğimin önemli olduğu.
Muhtar Kent'in Türkiye'nin yetiştirmiş olduğu en kıymetli yöneticilerden ve liderlerden biridir. Şöyle bir sözü var. Der ki, insanlar söylenen ya da yapılanları unutabilir. Ama onlara verdiğiniz hissi asla unutmaz. Hikayeler de aslında bu hisleri doğuran, sizde iz bırakan, bir gün sizi alıp bir yerden bir yere götürecek şeyler. Onun için kimsiniz? Cebinizde ne tür anahtarlar var? Sizi bu hayatta ne nereye götürecek? Bunu tanımak için gerçekten kendinizi tanımanız, o bilançoyu çıkarmanız, bir şekilde mutlaka yüksek hedefler ve hayaller kurmanız ve onun için uğraşmanız gerekiyor. Zorluklardan yılmadan. Süreyya Ciliv'e sorarsanız bu anahtarlar dürüstlük, çalışkanlık, öğrenmeye merak, doğruları dillendirme, soru sorma, güvenilir olma. Sakıp Sabancı'ya sorarsanız dikkatli, hevesli, çalışkan, sabırlı olmak. O bilançoların içine bunları koyarsanız o kurumlar, o çatılar, belki o yolculuklarda bir ortaklık yakalayabilirsiniz. Vizyon sahibi olmak, hedeflerle yaşamak ve kendini tanımak dışında beni ileriye götüren sırlarımdan bir tanesi de problemlerin olacağını her zaman kabul etmem. Bill Gates şöyle der: hayat adil değil, buna alışsanız iyi olur. Gerçekten öyle. Yaşananlardan ders alıp onları nasıl karşılayacağınıza karar vermek, orada tercihte bulunmak tamamen size bağlı. Yaşadığınız birçok şeyi kontrol edemiyor olabilirsiniz. Ama siz kendi kontrolünüzdesiniz. Neyi nasıl konumlayacaksınız, neyin parçası olacaksınız, buna siz karar vereceksiniz. Kendi hayatımdan örneklersem, 9 yılda Anadolu'nun 5 farklı şehrinde büyümüş olmak, ilkokulu 4 ayrı yerde bitirmiş olmak, bir türlü köklenememek, o sıralarda babamı kaybetmek, benim kontrolümün dışında ama beni şekilleyen olaylardı. Üstelik babamın Kıbrıs Barış Harekatı'nda şehit olması bizi daha farklı, bambaşka bir yaşam biçiminin içine sokmuştu. Benim babam pilot binbaşı Fehmi Ercan, havaalanına ismi verilen şehit. Ben 9 yaşında, abim de 14 yaşında Kıbrıs'a gittiğimizde bizim gibi birçok şehit ailesinin ortasında bütün o çocukların en büyüğü olarak kalmıştık. Dolayısıyla resmi törenlerde ve oradaki yıllar boyunca yazları okullarımızdan kalan vakitte gittiğimiz bütün dönemlerde ben ağlamayan, dik duran, güçlü, rol model olacak, öbür küçük çocukları da toparlayacak birisi olmak üzere koşullandım ve öyle büyüdüm. Bütün bunun sancılı acılı yanları olur ve vardı ama bütün bunlar beni bu hayata da hazırladı.
Eminim bu olayı bu salondaki birçok kişi trajik ve göreceli zor kabul edilebilir bulurken birçok kişi de bundan çok daha derin ve şiddetli bir şeylerin içinden geçmiştir. Onun için hep şunu düşünüyorum. Her ne yaşıyorsak yaşayalım, onun içinde kalmamak, onunla beraber var olmanın yolunu bulmak lazım. Eğer Türkan Saylan aklına yatmayan şeyleri araştırma güdüsüyle hareket etmeseydi, haksızlığa karşı gelmeseydi, düşünün bir değil iki kere kanser hastası olmuşken bu hastalıklardan birinde takılıp kalsaydı ya da ihtisas yapacağı zaman çocukları da varken ona ne gerek evde otur çocuklarına bak baskısına dayanmasaydı ya da fiziksel şiddete rağmen kendi birey olarak varlığını ve bağımsızlığını sürdürecek hareketi almasaydı, bugün dünyada cüzzam hastalarının ve cüzzam hastalığının kaderi değişmiş olur muydu? Bugün on binlerce kardelenin ufku açılan kadının varlığı söz konusu olur muydu? Ya da Şafak Pavey'in 19 yaşında kendi deyimiyle sıradan bir öğrenciyken, tedavi görmekte olan bir arkadaşına yardım ederken bir tren kazası geçirmesi, tren kazasında bedeninin çok önemli bir kısmını yitirmesi, o olayda kalıp o olayda bir kurban psikolojisine girseydi, biz bugün o kadını, o genç kadını, o adalet, o insan hakları savaşçısını, o gerçekten kadınların kadın içinde en önemli dostlarından birini yanımızda bulabilir miydik? Ve de herhalde gelmiş geçmiş en üretken milletvekillerinden birini. Dolayısıyla her şartta ve her ne yaşamış olursak olalım, seçim bizim. Neyi, nasıl yaşayacağımız, hangi yöne gideceğimiz tamamen bize bağlı. Bir de küçük sırlarımı vereyim. Bu sadece bana özgü değil, yine birçok ortaklık olan sırlar. Bir, size zor gelebilir ama ben uykumu yönetirim ve bir sabah insanıyım. Yine ispatlanmış bir şey ki Fortune 100'deki birçok CEO sabahları 4, 5, 6 gibi saatlerde kalkıp kendine özel zaman ayırıp o zaman da ister spor yap, ister oku, ister meditasyon yap ama kendine özel bir zamanda güne hazırlanıyor. Ve o güne hazırlama onlara daha yüksek konsantrasyon, daha yüksek stabilite ve sorunları daha kolay algılama ve proaktif davranma konusunda da bir rekabet avantajı veriyor. Ben ömrüm boyunca diyemeyeceğim, üniversite çağlarımdan itibaren o dönemin gerektirdiği öncelikler ve zaman planına göre uykumu yöneterek yaşadım.
Onun dışında en başta yaptığım hatayı ilerleyen yıllarda bıraktım. Erkekler dünyasında erkek bir yönetici gibi davranıp duygusuz şey bir kadın olmak yerine kadın gibi davranmayı öğrendim. Kadınsal özellikler bugünün iş hayatında, bugünün iletişim dünyasında, bugünün liderlik profilinde, bugünün ekip çalışma düzeninde, bugünün farklı insanlarını kucaklayan, hoşgörülü, bütünleyen ve de yönlendiren ve ilham veren liderlik anlayışında gerçekten büyük bir avantaj. Onun için hiçbir zaman kazanamayacağımız, kendimiz olmayan birileri gibi davranmaktansa kendimiz gibi olan, özümüze uygun, güçlü yönlerimizi ortaya koyduğumuz şekilde davranmak bizim için en geçerli formül. Mükemmel olmadığım ve de her şeye yetemediğimin bilinciyle de hareket ettim. Duvarlara vurup bayağı acı çekerek, etrafımdakileri de epey hırpalayarak bu hale geldim ama günün sonunda şöyle düşünüyorum, yine harika bir metafor var. Sonuçta hepimiz çoklu işler yapan ve aynı anda birçok şeyi başarmaya çalışan karakterleriz. Hep jonglörlere benziyoruz ve yere bir top düşürmemeye çalışıyoruz. Sonunda bir makale şöyle diyordu, o zaman benim için hakikaten bir ışık, böyle bir aydınlanma oldu. Şu toplara bir bakın. Hangisi lastik yere düştüğünde geri sıçrayıp o döngüye katılabilecekse ya onu bırak. Ama hangisi cam kırılamayacak ve onarılamayacak şekilde kayıp gidecekse ona odaklan. O zaman bu şu demek, çocuğunuza yemek yerken yaptırdığınız her yardım bir sonraki yemekte de onun kendi kendine yemek yememesi demek. Delege etmediğiniz her iş bir sonraki işte de sizin aslında o işi yapıyor olmanız demek. Enerjimiz sonlu. Çok yüksek ama sonlu. Zamanımız kısıtlı. Dolayısıyla bizim her şekilde ve her şekilde sonlu kaynak olduğumuzu bilip, tercih edip doğru şekilde odaklanmak, her şeyi bir arada yapmamak gereğimiz var. Son olarak da ilginç olmaya çalışmaktansa ilgili olmayı, meraklı olmayı yeğledim. Beni ayakta tutan, göreceli genç tutan, hala başarılı kılan şey bugüne kadar hep öğrenme merakım, farklı ortamlarda farklı konuları denemekten geri kalmayan cesaretim ve de hakikaten başarısızlığın da benim bir parçam olduğunu bilmemdi. Bunlardan sonra sizlere söyleyebileceğim şey aslında dilerim hayat yolculuğunuz, kariyer yolculuğunuz, hangi benliği seçiyorsanız o benliklerdeki çeşitli kadın rol ve yolculuklarınız çok güzel sırlarla, böyle anlatılarak, paylaşılarak ve sizi kanatlandırarak geçsin. Son sır aslında işin sırrının siz olduğunuz. İşin sırrı sensin. İşin sırrı sizsiniz.
Kadınlar bu dünyanın daha aydınlık, daha güzel, daha anlamlı, daha barışçıl olması için gerçekten dünya düzeninin sırrı. Onun için varlığınızın kıymetini bilin, birbirinizin kıymetini bilin, kız kardeşliğinizin ve bu ortamların kıymetini bilin. Çok teşekkür ederim.